Offroad testi nasıl olacak ben de çok merak ediyorum. Hazırsanız son testimiz başlayacak. Artık sonuçları belli olacak. Umarım birisi kazanır. Yani ikisi de eşit olmaz sizin gözünüzde. Birinin kazanması lazım bugün arkadaşlar. Ama hangisi? Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Simulator 2'ye devam edeceğiz. Dün yorumlarda minivanları karşılaştır abi diye yorumlar gelmişti. Ben de mantıklı geldi. İki tane minivan geldi oyuna biliyorsunuz. Son güncellemeyle ikisini de almıştık. Ben kapılarını mapılarını açtım, biraz ferahlasın, havada sıcak. Bugün şimdi Toyota Alphard'la Nissan Serana'yı karşılaştıracağız arkadaşlar. Hız bakımından, daha sonra tırmanma ve offroad bölgesi bakımından, hızlanma bakımından, bir de polisten kaçışı ekleyeceğiz. Drift yok maalesef. Karşılaştıracağız. Güzel bir test olacak. Bakalım Toyota Alphard mı daha iyi yoksa Nissan Serana mı, beraber göreceğiz. Nissan Serana biliyorsunuz elektrikli hibrit bir minivan. Diğeri ise normal arkadaşlar, elektrikli değil. Benzinli mi? Benzinli değildir ama dizeldir muhtemelen diye tahmin ediyorum Alphard için. Bu kadar büyük arabalar genelde benzinli olmuyor çünkü. Dizel oluyor. Güzel bir karşılaştırma olacak. Alphardçılar ve Seranacılar, yorumlarınızı bekliyorum. Alphard mı daha iyi, Serana mı? Bugün bunun kararını verip noktayı koyacağız arkadaşlar. O zaman önce bir tasarımdan başlayalım. Şimdi abi şöyle motor kısmına bakıyorum. Fena değil. Güzel bir tasarım yapılmış. En azından şöyle detay demeyelim de 3 boyutlu bir hava var fotoğraflarda. Yani 3 boyut gözüküyor. Yine şu kaputu kapattım. Önden görüntüsü gerçekten çok güzel arkadaşlar. Toyota Alphard'ın bayağı bir hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Şöyle görüyorsunuz arka taraflar falan çok güzel, koltukları falan var. Şöyle yan tarafa bir oturup bakalım. İçi muhteşem abi. Şu arabanın konforlu olduğunu çok rahat bir şekilde, teknolojik olduğunu çok rahat bir şekilde anlayabiliyoruz. Şurada yine vites bölümü. Burada güzel bir multimedya ekran, klima menüsü burada var. Burayı bayağı bir beğendim. Şu kapısını kapattım. Arka koltuğumuza oturdum. Bir multimedya ekran. Yine şurada güzel bir LED ışıklandırma, tavan aydınlatması var. Ve burada yine bir klima menüsü var. Arkadakiler için de ayrı klima menüsü var arkadaşlar. Ön taraf ayrı, arka tarafın kliması ayrı. Çok güzel. Bu bayağı bir hoşuma gitti. Burayı da kapattık. Şu kapımızı da kapatalım. Çok güzel. Yavaş yavaş kapanıyor. Güzel bir karşılaştırma olacak. Şimdi burada yine bir bagaj hacmine bakacaksak bagaj hacmi de oldukça geniş arkadaşlar. Baya baya büyük bir bagaj hacmi var Toyota Alphard'ın. Arka taraf görüntüsü çok güzel gözüküyor. Bu tarafa bakmaya gerek yok. Aynısı abi zaten ama bak şunu da unutmayalım.
Koltuklarda solda ve sağda koltuğu arkaya, öne, yukarı, aşağı hareket ettirme seçenekleri var. Bu bayağı detaylı olmuş arkadaşlar. Şunu kapattım. Burayı da kapattım. Alphard'ın dışı içi bitmiştir. Sırada Nissan Serana var arkadaşlar. Yine burada aynı Alphard'daki gibi yine bir motor bölümü yapılmış. 3 boyutlu denilecek seviyede. Gerçi bu araba hibrit. Tam elektrik değil, hibrit. Hem elektrik motoru hem benzin veya dizel motor var arkadaşlar. Muhtemelen gerçi hibritlerde dizel olmaz ya. Hibritler benzin ve elektrik motordu. Dizel ve elektrik motor olmaz diye tahmin ediyorum. Fena değil. Şurayı kapattım. Önden görüntüsü de bayağı böyle güzel duruyor. Ama Alphard bir tık daha iyi gibi hissettiriyor bana önden tasarımına bakacak olursak. Şimdi şöyle yan koltuğa oturup içine bakalım abi. Bu mesela diyor ki ben daha teknolojiyim diye bağırıyor resmen Alphard'a göre. Çünkü şu vites menüsü bile bakın PRND otomatik vites. Tuşa basıyorsun vites geri vitese geliyor. N'ye basıyorsun boşalıyor arabayı. Yine burası çok güzel bir multimedya ekran. Koltuklar, direksiyon falan fena gözüküyor arkadaşlar. Şu kapıyı bir kapatalım. Arka koltuğa geçtim. Bakın burada herhangi bir televizyon, LED aydınlatma, koltuklarda falan herhangi bir koltuk ayarı falan bulunmuyor. Bu biraz daha basite kaçılmış. Bakın görüyorsunuz zaten. Multimedya ekran dahi yok. Arkada televizyon, LED ışık yok. Arka bagaj hacmi ise bence Alphard'ın bir tık daha büyük. Arka görüntü de bu şekilde. Bunu da kapattım. Gayet güzel iki arabamız var arkadaşlar. En sonda da yani bunun kararı sizde abi. Alphard mı iyi, Serana mı? Kararı vermeyi unutmayın. O zaman Alphard'la top speed testine hemen başlayalım. Bakalım Alphard'ın performansı nasılmış göreceğiz. Bunu kapattım. Trafiğimiz sıfır. Hazır mıyız? Haydi bakalım. Birazdan trafik kaybolacak zaten. Zaten hız testi yaptığımız yerin çok yakınındayız. Güzel bir test olacak. İkisini karşılaştıracağız. Aynı noktaya götürüp... Aha, bu arabada drift varmış. Allah Allah. Bu arabada drift var mıydı ya? Ben onu şu an emin olamadım bir an. Biz bunu yaparken drift var mıydı bu arabada? Şimdi eski videoma baktım, varmış. Allah Allah. Abi buna drift özelliği yok diye biliyordum ben ya. Bak unutmuşuz hemen. Neyse. Hadi bakayım o zaman test konusunda Serana'da herhalde drift yoktu. Bakacağız. Bakacağız abi. Önce bir top speed denemesi yapıyorum şu an için. 150. Abi ben şeyi kapattım trafiği. Ne yapıyorsunuz burada ya? 168'i gördük. Bir dönüşümü güzel yapmam lazım. Tekrardan burada artık net bir şekilde top speed görebileceğiz arkadaşlar. 170'i gördü şu an için. 180'i gördü ve 180 son arkadaşlar.
Gayet normal abi. Kocaman bir araba, minivan sınıfı bir araba. Çok yüksek hıza gerek yok. 180 fazla fazla yeterli Toyota Alphard için. Yalnız ben şu drift olayına emin olamadım ya. Dur bakayım. Nissan Serana'yı da onda bir top speed'ini yapalım. Onun da drift modu aktifse beraber drift testini de yaparız. Ben drift modu aktif değil diye düşündüğüm için başta drift testini hiç işin içine katmadım söylerken. Ama bakacağım. Drift modu bunda aktif, onda değilse o zaman Allah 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 abi çarptık. Yani bunda aktif, onda değilse yani otomatikman aslında bunun drift yapabilme kabiliyeti olduğu için biraz öne geçmiş olacak aslında karşılaştırmada ama onu emin değilim, bir bakacağım. Birazdan şimdi Nissan Serana'nın top speed testinden sonra anlayacağız. 180 top speed Alphard'ın ve hızlanması da güzel arkadaşlar. Çünkü niye? Top speed'i gördüğümüz için güzel demiştik. Şuradan bir dönüş yapıp şöyle bırakıyorum direkt. Çok fazla uğraşmaya gerek yok. Hemen şuradan indim. Kapat abi. Sırada Nissan Serana var. Abi dur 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 dur. Diğer taraftan. <laughs> Bu sağdan direksiyonlu. Unuttuk hemen. Unuttuk abi. Evet bakın bunda maalesef drift modu aktif değil. Hibrit olduğu için muhtemelen elektrikli araba diye buna koyulmamış. Kötü oldu bu ya. Vallahi kötü oldu. Drift testi yapsak çok güzel olacaktı. Neyse, yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz. Şimdi sırada Nissan Serana'nın top speed testi var. Çok hızlı hızlanıyor bu arada. Çok güzel bir hızlanması var. Ve bunun top speed muhtemelen 180'den düşük gelecek diye tahmin ediyorum. Kaçtı ki bu? 170 miydi? 169, 170. Evet. Abi tekrar bir garanti bir şekilde görelim. Bakın 170 top speed son arkadaşlar Nissan Serana'nın. Bakın 170, 169, 170, 169 yapıp bitiriyor. Evet. Şu an için drift yapamadık. Yapamıyoruz daha doğrusu. Toyota Alphard direkt drift modu aktif ama Serana'da maalesef aktif değil. Orada bence Alphard direkt 1-0 önde olduğunu olacağını düşünüyorum en azından. En azından adamların drift modu var abi. Ne kadar kötü drift bile yapsa, ki test etmeyeceğiz. Yapsa bile daha iyi yani drift konusunda. Abi nereye gidiyorum? Ben de kafa gitti konuşurken. <laughs> Evet. Top speed konusunda 180 Alphard, 170 Serana. Burada yine Alphard çok az bir farkla öne geçiyor arkadaşlar. Sırada polisten kaçış yapacağız. Bakalım polisten kaçışta durumlar nasıl olacak? Ben de çok merak ediyorum. Ondan sonra da offroad bölgesine geçiş yapacağız arkadaşlar. Abi şimdi şuradan ben bir Birazcık geri geri gelelim bir bakayım. Çarpmayalım çok fazla. 5 taslağımız geldi bu arada. Bu taslak konusunda daha böyle hızlı kasmamızı sağlayacak fikirler gelmiş arkadaşlarınızdan, sizlerden. Teşekkür ederim. Olmadı onu da bir gün çekeriz. Daha hızlı taslak kasma, sınırsız taslak kasma taktiği olarak ikinci defa çekeriz arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Polisten kaçıyoruz. Hadi gelsin bakayım polis. Bakalım Alphard mı daha iyi, Serana mı beraber göreceğiz. Önce bir polis bulalım. Daha sonra kaçalım ve sonuca bakalım. Hız ve top speed konusunda Alphard 10 kilometre hızla daha iyi çıktı Serana'ya göre. Hızlanması ikisi de aynı. Çünkü ikisi de top speed'i bize gösterdi arkadaşlar. Onda bir sıkıntı yok ama top speed 10 kilometre daha fazla Alphard'ın Serana'ya göre. Oy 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 oy, yavaş yavaş yavaş, sakin Alphard, sakin Alphard. Evet, polisimizi gördük. Hazır mıyız? Güzel bir kaçış gelecek şimdi. Umarım yakalanmayız. Ben şunu bilmiyordum. Yorumlarda gördüm. Dodge Challenger değil mi? Dodge Challenger. Bunlar T6'ymış polis arabaları. Ben öyle olduğunu bilmiyordum. Abi T6 ise biz yine iyi kaçıyormuşuz ya. Yani abi polis arabası nasıl T6 yapılmış? Bilmiyorum yani. Gerçekten bilmiyorum. T6 olması biraz garipsedim. Gerçi polis arabası hızlı olmak zorunda. Ama direkt T6 olmasına şaşırdım. Yani doğruysa o şekildeymiş. T6'ymış direkt o araba. Abi enteresan. Bu arada biz konuşuyoruz. Polisten de biz çok rahat kaçtık. Hiçbir şey yapmadım. Bir peşime takıldı. Bir sola kırdım. Direkt polis iptal. Alphard'ın polisten kaçışı gerçekten çok kolay oldu. Hiç zorlanmadık resmen. Bayağı düz yolda gider gibi polisten kaçtık. Ya değerlendirmiyorum seni ya. Sorup durma. <laughs> İkide bir çıkıyor karşımıza. Şimdi abi Serana ile aynı şekilde testimizi yapacağız. Polisten kaçmaya çalışacağız. Bakalım hızlı mı kaçabiliyoruz? Hemen kurtulabiliyor muyum? Kurtulamıyor muyum? Göreceğiz. Şimdi geldik hoppa. Abi şunun drift aktif. Keşke Serana'nın da aktif olsaydı be. Çok güzel olacaktı. Gerçekten çok güzel olacaktı. Baya güzel bir karşılaştırma olacaktı. Ekstra drift karşılaştırması olarak ama maalesef o konuda Serana birazcık zayıf kaldı. Hemen bindim. Kapımı da kapattım. Ve şimdi gidiyorum bir polis aramaya. Bu sefer polisi diğer şehirde arayalım arkadaşlar. Orada belki direkt karşımıza çıkar. Bunu burada kaçtık. Onu da o tarafta kaçarız. Farklılık olsun diye. Arabayı görüyorsunuz. Çok güzel. Haydi bakalım. İki minivan arabanın karşılaştırması bugün. Alphard vs Serana yapıyoruz. Şu an için Hız testi yaptık 10 kilometre ile. Alphard daha iyi. Polisten kaçış yapıyoruz ve sonuçta neler olacak onu ben de merak ediyorum. Sizin yorumlarınız önemli. Sizce Alphard mı daha iyi yoksa Serana mı? Ben bu arada buraya döneyim abi. Şu ortadaki villaların olduğu yere gideceğim. Aman Serana sakin ol. Orada bir bakalım ne var ne yok. Polisler orada mı, geldi mi gitti mi? Genelde burada dolanıyorlar çünkü bildiğiniz gibi. Ama buralarda yoklar gibi geliyor. Yoklar. Neyse tekrar bu tarafa gideyim. <laughs> Yine geldik bu tarafa. Ne anladık ki oraya gideceğiz dedik, yine buraya geldik. Bu tarafta büyük, yani polisi bulma ihtimalin daha yüksek. Diğer taraf tek bir yol dümdüz. Çıktı çıktı çıkmadı. Başka ihtimalin kalmıyor. Şu an için polis aramakla meşgulüz arkadaşlar. Polis yok abi ortalıkta. Vallahi yok. Şu tarafa doğru biraz gidelim. Evet, polisi gördüm. Hazır mıyız? Kaçış başladı. Soldan geliyor bu arada. Görmüşsünüzdür. Bakalım yakalayabilecek mi? Aynı Alphard'da yaptığım gibi ilk kaçışları, yani sağa sola kaçarak kurtulmaya çalışıyorum şu an için. Evet. Şu an polis orada artık bizi kaybetti de Serana sakin. Bitiş noktasına doğru gidiyorum. Diğer Alphard'ın yanına doğru. Aynı Alphard gibi kaçtı. Bakın polis kilitlendi kaldı. O kadar güzel sıyrılabiliyor ki araba. Çok güzel yol tutuşu var çünkü. Ve çok rahat aralara girebiliyorum. Manevra yapabiliyorum ve polisten kurtulabiliyoruz. Ve aynı Alphard gibi hiç farkı yok. Gerçekten güzel bir kaçış oldu. Şimdi sırada en zorlu testimiz offroad testi var. Tırmanma testi var arkadaşlar. Bu test de gerçekten önemli testlerden bir tanesi. Bu tarz arabalar için belki de en önemlisi diyebilirim. Oy, hop hop hop. <laughs> Abi bir manevra yapalım dedik. Tabi yerlerde çim kayıyor. Direkt asfalt gibi değil. Dikkat etmek lazım. Alphard bizi bekliyor bile burada. Güzel. Şu arabamızı stop edelim. Direkt Alphard'a geçelim. Bakayım Alphard'da offroad testi nasıl olacak? Ben de çok merak ediyorum. Hazırsanız son testimiz başlayacak. Artık sonuçları belli olacak. Umarım birisi kazanır. Yani ikisi de eşit olmaz sizin gözünüzde. Birinin kazanması lazım bugün arkadaşlar. Ama hangisi bilmiyorum. Bu araba yani gerçekten güzel. Benzinimiz bitti. Tekrardan doldurduk. Haydi bakalım. Alphardçılar dikkatli bir şekilde izleyin şu an. Bakalım offroad testinde, tırmanma testinde durum ne olacak? Merak konusu. Gerçekten merak konusu. İki tepeye de tırmanacağım arkadaşlar. Önce büyüyebildiğiniz gibi sonra diğerine geçeceğiz. Bakalım sonuç nasıl olacak Alphard'da ve aynısını Serana ile de deneyeceğim tabii ki. Daha sonra da sonuçlar sizde. Yorumlarınızda gizli olacak. Oralara bakacağım arkadaşlar. Şimdi bunu da denemek istiyorum mesela. Buradan geçerken uçup karşıya ne kadar iyi uçuyor onu görmek istiyorum.
Oo, çiti var ya, hafif sürttü bak, tam kırmadı bile. İyi gidiyor. Gerçekten iyi gidiyor Serana. Serana diyorum, Alphard. <laughs> Serana nereden çıktı? Haydi bakalım, hava kararmadan şu offroad testini bitirelim arkadaşlar. Bayağı bir hava kararmak üzere çünkü. Şuradan denememi yapmak istiyorum da 35 ile falan buraya yani hiç çıkamamaktan iyidir arkadaşlar. En azından bir olsa deniyor yani. Çıkma ihtimali gösteriyor. Bazıları hiç buralara bile gelemiyor bildiğiniz gibi. Ve şu yan taraftan bir deneyelim bakayım. Ama buralar artık zor ya. Abi buralar gerçekten çok eziyet yok abi. Buradan ben bundan sonra denemeyeceğim arkadaşlar. Hiçbir arabada denemeyeceğim. Direkt dik yerden deneyeceğim. Çünkü o taraf, sağ taraf eski denediğimiz bölge çok sıkıntılı. O dağlar çok keskin ya böyle. Abi oralardan çıkamıyorlar ki. Yani gerçekten çıkamıyorlar. Şimdi tekrardan şu an aynı yerden bir kere daha deneyeceğim. Ondan sonra diğer tepeye geçeceğiz ve sonuçlara bakacağız. Daha sonra Serana'yı da bir kontrol edeceğim. Sonuçlar sizde ama haberiniz olsun. Tekrar deniyorum. Aynen abi ya, 30'la falan geliyor. Hafiften şöyle bir araba boyu tırmanabiliyor. Hatta iki araba boyu tırmanabiliyor. Abi hiç yoktan iyidir. Yani hiç buralara çıkamayanlar var biliyorsunuz. Yani onlara bakarsam bu gayet güzel. Bu kadar büyük ve ağır bir arabanın da şu an bir toparlayamadım arabayı. Heh. Yani onlara bakarsam bence gayet başarılı arkadaşlar. Yani şimdi ikinci tırmanma bölgesine geçiyorum. Onu tırmanalım. Daha sonra doğru Serana'nın yanına geçeceğim. Ve Serana'yı da kullanacağız. Onunla da aynı testleri aynı şartlarda yapacağız. Bakalım sonuç ne olacak göreceğim. Önce şuradan geçtim ve ikinci mini tepeye tırmanıyoruz. Güzel. Devam, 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 devam. Ops ve <laughs> direkt aşağı saldım valla. Çok rahat çıkıyor. Evet, ağaç bizi engellemesi olmayacak. İlla bir şey engelleyecek bizi. Vallahi bıraktım aşağı arabayı. Küt diye devrildik. Araba sapasağlam çünkü hasar kapalı. Şuradan kurtulalım. Abi performansı güzel ya. İlk tepeye tabii ki tırmanamadı ama en azından çıkıyor. Yani bir şeylerin çıktığını görebiliyorsun. Onu da hesaba katarsak bence gayet makul bir tırmanma performansı var. İkinciye zaten çok rahat çıktı. Şimdi buradan bir kurtulabilirsek abi Serana'yı getireceğiz buraya. Birazcık zor oluyor kurtulmak fark ettiyseniz. Şurada bir benzin bidonu var. Almayacağım. Zaten 18 tane abi. Gerek yok. Zırt pırt her yerden çıkıyor. Bu ara zaten bazı arabaların benzini de bitmiyor arkadaşlar. Bunun bitiyor. Bazılarının bitmiyor bu arada. Yani öyle bir hata var yine oyunda. Bitmediği için de benzin hep az, hep böyle yani azalmıyor dikkat ettiyseniz.
Şimdi gidiyoruz Nissan Serena'nın yanına. Serena'nın performansına bakacağız. Aynı şartlarda bunu yapmayacaktın Alphard. Çakılan arabaları sevmiyorum. Gıcık oluyorum biliyorsunuz. Hiç hoşuma gitmiyor. Ama ne yapacaksın abi? Yapacak bir şey yok. Araba bir şekilde çakılıyor ön tarafı. Oyun kaynaklı, araba kaynaklı bir şekilde çarpılıp kalıyorlar vallahi. Haydi bakalım. Şimdi Nissan Serena zamanı arkadaşlar. Serena. Bakalım Serena'nın performansı nasıl olacak? Göreceğiz. Böyle bir tur attım etrafında. O iyi manevrası var. Bak nasıl döndük minicik alanda. Arabaya bile çarpmadık yani. Helal olsun. Hemen sağdan direksiyonlu elektrikli hibrit minivanımızda aynı noktaya gidelim. Bakalım şu farları da bir açalım. Vay vay vay. Güzel. Güzel ama bunların işte şu ayarlamaları kötü. Farlar. Şu beyaz beyaz abi o kare kutucukların içini komple led döşenmesi lazımdı. Güzel bir şekilde aydınlatma sistemi yapılması lazımdı. Yapılmamış. Bazı arabalarda var ama bunda yok. Ya maalesef. Olsa çok güzel olur. Yani yeni bir araba gelmiş. Yapsana ya tam detaylı bir şekilde. Yarım yamalak geliyor. Umarım şu an biz beta'da olduğumuz için böyledir. Belki full sürüme geldiğinde onlar da hazır bir şekilde gelir arkadaşlar. Umarım. Yani çünkü kötü oluyor böyle. Yeni bir araba gelmiş, full gelmesi lazım. Işıkları mışıkları. Bazılarında nasıl varsa mesela bu ışık sistemi güzel bir şekilde gözüküyorsa bunda da gözükmesi lazım mantıken. Şimdi farlar açık gidiyorum. Allah Allah Allah, benzin bitti de yalnız abi. Alphard'la buradan çok güzel uçmuştuk. Uçamadık bunu çünkü orada bir kaza yaptık. Yapacak bir şey yok. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi Serena ile deniyoruz. Aynı noktadan çıkacağım. Bakalım Alphard'la çıkışla bununla çıkış arasında bir fark var mı? Oo, vay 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 vay. Abi bu arabanın 0-100'ü çok iyi gerçekten ya. Bak bir kere daha ispatladı şu an. Orada yoldan kaçmasa araba 50 ile falan resmen oraya çıkacaktık. Dur dur dur. Bu araba bayağı sağlam çıkıyor. Gerçekten bayağı sağlam. Bakın izleyin, farkı görün, Alphard'la arasındaki farkı hissedeceksiniz. Bakın buraları bile 30'la çıkabiliyor. Bak izle, 50'ye vuracak birden araba. Bak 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 bak. 43, 41. Burada bu sefer olmadı. Ama bence buradaki performansı yani bana kalırsa Alphard'dan bir tık iyi gibi geldi ya. Yani bilmiyorum, ben öyle hissettim. İlkinde denediğimde daha iyi çıkmıştım ama ikincide biraz daha kötüydü. 50 ile falan çıkarsa biraz gidiyor ki yükseldiği nokta Alphard'dan daha iyi zaten. Bir tık daha iyi. Çok değil ama bir tık daha iyi.
Bence performansı güzeldi. Ben sevdim. Yani gerçekten Serana iyi iş çıkardı burada. Dur buraya girmeyelim. Şu kenardan. Bununla mı takılıp kalmıştık burada ya? Bir arabayla takılıp kalmıştık ya burada. Herhalde buydu. Bir daha girmem dedim oraya, girmedim valla. Aman ne yapıyorsun? Bir sakin ol. Serana sakin. Abi bu arabanın 0-100'ü çok garip ya. Aşırı hızlanıyor 0-100 km hızı. Aşırı hızlanıyor gerçekten. Ve çok rahat bir şekilde buraya da tırmandık Nissan Serana ile. Allah Allah, yavaş Serana. Suya uçacaktım neredeyse. Neredeyse suya giriyorduk. Hava kararmadan Alpart'ın yanına geçelim. Bugün arkadaşlar hız testini yaptık. Top speed testini, hızlanmasını ölçtük. Polisten kaçışını ölçtük. Offroad ve tırmanma testini de gördük. Buradan niye takılıyor bu? Buradan kurtulması lazım. Biraz zor oldu. Hayda. Yapma bunu be. Yapma bunu Serana, çıkarsın. Yani şu an bak şu an işleri bozdun ya. Abi vallahi bozdun işleri şu an Serana. Oo, çıkamıyoruz. Vallahi çıkamıyoruz. Bu çıkmaz ki buradan. Hayatta çıkamaz buradan bu araba. Çıkar mı? Vallahi. Ya abi. Umarım ileri atar bizi, çok iyi. Bak bu olayına gıcık oldum şu an Serana'nın. Testleri yaptık. Artık Alphard mı daha iyi yoksa Serana mı daha iyi? Karar sizin arkadaşlar. Yorumlarda göreceğiz. Yani ne kadar çok Alphard yazılmışsa o daha iyidir. Ne kadar çok Serana yazılmışsa o daha iyidir. Havada bayağı karardı. Alphard'ın yanına gidip bitireceğiz. Güzel bir karşılaştırma oldu. Bu istenmiş yorumlarda. İki minivanın kapışması. Bir Serana'ydı, iki Alphard. Zaten başka minivan da oyunda yok arkadaşlar. Gerçekten güzel oldu. Güzel bir karşılaştırma oldu. Keşke drift'i de aktif olsaydı Serana'nın, çok daha güzel olurdu. Ekstra bir drift testiyle de karşılaştırma yapardık. Bayağı bir eğlence olurdu drift bu arabalarla yapmak ama maalesef o özellik bu arabada yok arkadaşlar. Alphard duruyor değil mi yerinde? <laughs> Güzel. Biri çalmamış. Gayet iyi. Hemen şunun yanına geldim. Parkımızı yaptık. Arabayı stop edelim. Ops. Şu kapımı da kapattım abi. Hava kararmış. Vallahi arabalar çok güzel gözüküyor. Bunun farlarını açmamışız. Güzel bir karşılaştırma oldu. Umarım sizler de videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.